Bahçeli daha geçtiğimiz gün bu 50+1 çıkışlarıyla alakalı şunu demişti. Sayın Cumhurbaşkanımızın 14 ve 28 Mayıs 2023 tarihlerinde başarıya ulaşması için her özveriyi gösterdik. Kiminle istiyorsa görüşüp temas kurmasına destek verdik. Hatta partimizden ihraç edilen bir şahısla, ki belli ki zaten Sinan Oğan'ı kastediyor, aynı kareye girmeye içimiz acısa bile ses çıkarmadık demişti. Fakat bazı duyumlar alıyoruz. İşte Sinan Oğan'a ulaşmaya çalışan basın mensupları, çeşitli kişiler, bu iddialar doğru mu değil mi, ne söylersiniz yani bir söz hakkı vermek için. Ama aranılan Sinan Oğan'a gördüğümüz kadarıyla şu anda ulaşılamıyormuş. Ne diyorsunuz?
Valla son cümlenizden başlayarak devam edeyim. Sinan Bey'e ulaşamayabiliriz ama ne düşündüğünü tahmin edebiliriz. Diyordur ki o şimdi ben isim yaptım. İşte milletvekili oldum, süper emekli oldum, yaşım genç. Şu anki siyasiler 5 yıl, 7 yıl içerisinde tasfiye olur. Benim önüm açık diye düşünüyor olabilir. Onun için de şu an kendini
MHP Genel Başkanlığı için mi mesela?
MHP Genel Başkanlığı da olabilir, başka planları da olabilir. Yani ama benim derdim Sinan Oğan değil. Şimdi bu siyasette para konuşunca benim yani okuduğum bir şey yanılmıyorsam 2. Filip Makedonya kralı İskender'in de babası olması lazım. O diyordu ki ya orduların geçemeyeceği yollardan altın yüklü bir eşek rahatlıkla geçebilir. Anlıyor musunuz? Yani şimdi onun için kimseyi de burada hedef yapmadan bunu şey yapıyorum, sohbetimizden <laughs> bağımsız olarak. Şimdi protokol mevzuna gelince Sayın Genel Başkanı, Sayın Kılıçdaroğlu'nu oraya götürüp bu protokolü yaptıranlarla, tabii ülkücü olduğum için şunu söyleyeyim, benim hiçbir şeyim olmadı. Ben orada olsaydım bu protokolü yapılmasına engel olmaya çalışır mıydım? Kesinlikle çalışırdım. Yani böyle bir protokolün hiçbir anlamı da yoktu son çeyrekte. Yani son düzlüğe gelmişiz artık. Bir de orada Kemal Bey'in bir önce şey yaptı. Bu plan neydi? Plana niye sadık kaldık? Kardeşim Netflix dizisi mi seyrediyoruz? Bu plan hala devam ediyor mu? Bu planın içerisinde hiç anlamı yokken bu anlaşmaları bugün yapıp Kılıçdaroğlu'nu hala itibarsızlaştırmaya mı çalışıyoruz? Tamam, partinizi gündemde tutmak isteyebilirsiniz. Dün bir oradaki bir genel başkan yardımcısı bir arkadaşımızla da görüştüm Zafer Partisi'nde. Niye yayınladınız dedim, cevap vermedi. Ama burada sadece şunu söyleyeyim. Bu bakanlıklardan daha başka bakanlıklar istiyorlardı. Bana gelen bilgiler oydu ama biz zamanında genel başkana bunu ulaştıramadık ne yazık ki etrafına ördükleri duvarlardan dolayı.
Uyarıyı yaptık ama çok geç yaptım ben, açık söyleyeyim. Yani ben bu kadarını genel başkanların izin almadığım için bu kadarını anlatayım size. Ne isteyeceklerini tahmin ediyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Bir de Sayın Özdağ bunu niye yayınladı? Yeni CHP Genel Başkanı Özgür Bey'in o Kürt asıllı sopranonun elini öptükten sonraki CHP'nin içerisinde rahatsız olabilecek Atatürkçü, Kemalist, milliyetçi kesimi, o Beyaz Türk kesiminin kesimine bir mesaj veriyor buradan. Bunu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ama ben burada Sayın Özdağ'ın yanındaki arkadaşlara da şey yapıyorum.
Evet.
Sadece göç politikaları üzerinden bir milliyetçilik yapmak popülist, ne diyeyim yani çok popülist bir yaklaşım olur.
Yeterli değil. Hı hı.
Burada Türk milliyetçiliği düşüncesini daha aşağıya çeker, açık söyleyeyim. Yani Türk milliyetçiliği düşüncesi ırkçı, soycu, boycu değildir.
Hı hı.
Kültüre ve mensubiyete dayanır. Yani demokrasi de düzen olarak da demokrasiyi önceler benim çizgim.
Hı hı.
Şimdi bu noktada eksiklerini gördüm, kendilerine de söyledim. Ama burada esas benim yani biz 28 Mayıs gecesinde şey yapacağımız şu. Ya akşam belli bir saatte başladı. Sinan Oğan'ın aldığı oy 5.3, 5.30 mu 3 mü? Ya bitene kadar hiç değişmedi. Bunun üzerinden bir operasyon yapıldı mı? Bu 5.3 üzerinden bir operasyon yapıldı. Hiç mi değişmez ya? Hiç mi inmez? Hiç mi çıkmaz? Ya komplo teorisi kurmak istemiyorum ama bunları konuşacak fırsat vermediler bize. Muhalefet bunları konuşamadı. Bunları analiz edemedi. Ya belli bir saatte başladı. Dün gibi gözümün önünde duruyor. O sağ üst köşede hiç değişmedi ya o. Üst köşede televizyonların hiç değişmedi o 5 nokta.
Evet.
Onun üzerinden mi acaba bizim 2-2,5 milyon sandıklarda olmadığımız yerde oyumuz değiştirildi, iktidar değiştirilmiş olabilir mi acaba? Komplo teorisi falan kurmuyorum. Burada bazı CHP Genel Başkan Yardımcıları bu işten sorumlu olan insanlar da hiçbir şey olmamış gibi davranıyorlar. Ölü taklidi yapıyorlar. Kılıçdaroğlu tek başına mı yaptı bu işi? Oğuz Kağan Salıcı'nın hiç dahli yok mu? Adıgüzel'in hiç dahli yok mu? Erdoğan Toprak'ın hiç dahli yok mu? Tek başına mı yaptı? O 8 milletvekillerini belirleyecek 8 genel başkan yardımcısı çıkıp niye bir öz eleştiri yapmıyor? Tek öz eleştiriyi Sayın Kılıçdaroğlu'ndan bekliyoruz. Diğer altılı masadaki diğer partilerle pazarlık yapan milletvekilleri neden bu kadar taviz verdiniz? Neden o gece milletvekili listeleri belirlenirken 2 kere, 3 kere, 4 kere, 5 kere son dakikaya kadar milletvekili listelerini yapmakta geciktiniz? Şimdi eğer Sayın Kılıçdaroğlu'nun üzerine hala işte yerel seçimlerde bir şey olur, hala onu biz diri tutalım, ona karşı olan tepkiyi bir başarısızlık olursa onun üzerine yıkalım diye düşünen bir akıl varsa çok yanlış yapıyor.
Başarısızlığı mı onun üzerine yıkmak için? Sonuçta artık aktif siyasette değil.
Hala diri tutuyorlar. Hala içeriden dışarıdan Sayın Kılıçdaroğlu'na gelen vuruyor, giden vuruyor. O da hiç ağzını açmıyor. Hiç ağzını açmıyor. Hiçbir cevap vermiyor. Bunu anlamakta da zorlanıyor.
Evet, orası öyle.
Gerçekten anlamakta zorlanıyor. Ha tamam, dün evet cevap vermediniz. Partinizi koruyordunuz. Ya şimdi ben bir ülkücü kökenli biriyim. Bana kaldı Kılıçdaroğlu'nu savunmak ya. Çok tuhafıma gidiyor yani. Ama ben şunu diyemem. Kral öldü, yaşasın yeni kral. Ben bunu diyemem. Ha, hiyerarşim şudur kafamda. Özgür Özel mi, Kılıçdaroğlu mu derseniz Kılıçdaroğlu. Özgür Özel mi, İmamoğlu mu derseniz Özgür Özel. CHP tüzel kişiliği mi, şahıslar mı derseniz CHP tüzel kişiliği.
Evet.
Çok nettir tavrımız. İlkeler üzerinden gitmediğimiz zaman sonuçta bu şekilde savrulmalar yaşıyoruz. Eğer biz protokolda ilkeler üzerinden biz oturabilseydik orada, şimdi oraya giden ülkücüler benden habersiz.
Evet.
Ben hepinizden önce geldim kardeşim bu partiye. Niye geliyorsunuz, karışıyorsunuz bu işlere? Benden daha mı iyi biliyorsunuz? Hanginiz benden daha çok bedel ödediniz bu siyasette? Biz mücadeleyi verelim, poster olanları sahneye çıksın. Yok böyle bir dünya.